46. hafta eğitimine hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Geçen hafta hariçte işlemeyle başlamıştık. Hariçte işleme rejimi dediğimizde serbest dolaşımda bulunan eşyanın demiştik, hariçte işleme faaliyetine tabi tutulmak üzere Türkiye Gümrük Bölgesi'nden geçici olarak ihracı ve işlem görmüş ürünler olarak ithal vergilerinden tam ve kısmi muafiyet uygulanmak suretiyle eşyanın serbest dolaşıma sokulduğu rejimin adıdır demiştik. Hariçte işleme rejimi. Hatta örneklemeler yapmıştık hatırlarsanız geçen hafta. Serbest dolaşımda bulunan eşyanın hariçte işleme faaliyetine tabi tutulmak üzere Türkiye Gümrük Bölgesi'nden geçici olarak ihracı ve işlem görmüş ürün olarak ithal vergilerinden tam ve kısmi muafiyet sureti ithal vergilerinden tam ve kısmi muafiyet uygulanmak suretiyle serbest dolaşıma sokulduğu rejimin ismine biz ne demiştik? Hariçte işleme rejimi. Adı da üstünde arkadaşlar, hariçte yani Türkiye Gümrük Bölgesi dışında dahilde işleme yaptığımızda Türkiye Gümrük Bölgesi'nde yaptığımız işlem aslında şöyle de diyebiliriz. Dahilde işleminin tersi bir rejimde diyebiliriz. Dahilde işlemede yapılan işlem neydi? İthal eşyasının işlem görmüş ürün olarak ihracı. Bunda ise serbest dolaşımda olan eşyanın Türkiye Gümrük Bölgesi'nde işleme faaliyetine tabi tutulması ve tekrar serbest dolaşıma sokulmasına tam ve kısmi muafiyet uygulanmak suretiyle serbest dolaşıma giriş rejimi uygulanması da biliyorsunuz. Var mı geçen haftadan anlattıklarımızdan sizlerin not aldığı ya da burası anlaşılmadı dediğiniz yerler var mı? Kısaca hariçte işlemenin mantığını anlatmaya çalıştık. Burada üç usul var demiştik. Birisi hariçte işleme izni ki gümrük idaresinden alınan izindir. Bu yaptığınız işlem şudur. Beyanname tescil ettiğiniz anda aslında sizin o izinin başlangıç süresidir. Bir de diğer türlü Maden İhracatçılar Birliği'nin bağlı olduğu birlikler var biliyorsunuz. Bunlar biz ne demiştik? Maden cevherleri, kıymetli ya da yarı kıymetli taşlar. Bunların da demiştik yurt dışında daha ileri derecede işleme faaliyetlerine tabi tutulmak üzere gönderilmesi de yine hariçte işleme rejimiyle yapılıyor demiştik. Bir diğer husus da arkadaşlar hariçte işleme izin belgesi demiştik. Dahilde işleme izin belgesi, bir belge alıyorsunuz. Gümrükler, daha doğrusu Ticaret Bakanı İhracat Genel Müdürlüğü'nden. Burada da yine aynı şekilde bir işleme, daha ileri derecede bir işleme faaliyetine tabi tutacağınız eşyayı yine Türkiye Gümrük Bölgesi dışına gönderiyorsunuz demiştik. Burada iki durum var demiştik. Bunlara da serbest dolaşımda ifadesini söylerken birisi standart değişim kapsamındaki olan eşyayla bir diğer eşyada dahilde işlemi rejimi kapsamında şartlı olarak eşyayı dahilde işleme rejimine tabi tuttuğumuz eşyanın daha ileri derecede işleme faaliyetine tabi tutulmak üzere hariç işlemiyle gönderilme durumu demiştik. Bu iki durum hariç. Bunları biz bakın tanım şunu diyor. Serbest dolaşımda olan eşyanın Türkiye Gümrük Bölgesi'nden geçici olarak ihracı. Aslında biz hariç işlemede neyi kullanıyoruz? Geçici ihracatı kullanıyoruz değil mi? Geçici ihraç eşyası diyoruz biz aslında tanım yaparken. Burada Hariçte işleme kapsamında biz dahilde işlemeye de gönderiyoruz. Şöyle bir soru akla gelebilir. Ya tanımda serbest dolaşımdaki eşya deniliyor ama niye peki biz dahilde işleme rejimi kapsamındaki bir eşyayı gönderiyoruz da diyebilir. İşte o tanımın başında şunu diyor. Onlar saklı kalmak kaydıyla bunları da arkadaşlar Türkiye Gümrük Bölgesi'ne gönderebiliyorsunuz. Hemen örnekleme yapalım. Standart değişim kapsamında bir eşya gönderilmesini anlatmıştık. Bunu sanırım olmuştur. Bir fabrika düşünün demiştik. Fabrikada bir makinayı siz söküp de yurt dışına göndermeniz hem külfeti hem de o işletme için belki de tolere edilemeyecek zararları da neden verebilir. Bu yüzden ne yaparsınız? Öncelikle standart değişim kapsamında önceden ithalat yaparsınız. Önceden ithalat dediğiniz aslında aynı ürünün yani o gönderilmesi gereken, tamire gönderilmesi gereken ya da değişmesi gereken ürünün aynı eşya, aynı fiziksel özellik ve aynı kalitede olmak kaydıyla eğer sizin eşyanız kullanılmışsa kullanılmışını, eğer yeni ise yenisini siz ne yaparsanız standart değişim kapsamında yurt dışından eşyayı getirebilirsiniz. Bunun için ne yapmanız gerekiyor demiştik. Bir dilekçe vermeniz lazım ilgili gümrük idaresine ve aynı gümrük idaresinden bu işlemi yapmış olmanız gerekiyor. Yani sizin getireceğiniz eşyayla gönderecek olduğunuz, tamire gönderecek olduğunuz eşyanın da aynı gümrük idaresinde olma esprisi var demiştik. Bunun için de ne demiştik? Önceden ithalat durumlarına mutlaka vergilerin teminata. Niye? Siz çünkü serbest dolaşımda olmayan bir eşyayı getiriyorsunuz. Doğru mu? Bu eşyanın vergi ve resimlerini teminata bağlamanız gerekiyor. Peki bu hangi rejimle gelir demiştik Türkiye Gümrük Bölgesi'ne? Geçici ithalat kapsamında bu eşyayı getirirsiniz demiştik. Çünkü burada bir serbest dolaşım rejimi uygulanmaz arkadaşlar. Geçici olarak girer, ikame edersiniz. Yani o var olan ürünü çıkarır, bu ürünü yerine koyarsınız, onu ikame etmiş olursunuz. O eşyayı peki çıkan eşyayı ne kadar süre içerisinde yurt dışı etmeniz lazım? 2 aylık süre içerisinde bunu mutlaka Türkiye Gümrük Bölgesi dışına ya da antrepo ya da serbest bölgeye koymanız gerekir. Diğer eşyanın yurtta kalış süresi de demiştik ki 6 aylık süre içerisinde bu eşyanın Türkiye Gümrük Bölgesi'nde kalması durumu var demiştik. Doğru mu? Bu standart değişimi anlatmıştık. Bir diğer örneklemede de dahilde işlemeyi anlatırken de şunu söylemiştik. Hani serbest dolaşımda olan eşyanın hariçte işleme kapsamında işlem faaliyetine tabi tutulması diyor ya. Peki bu eşya dahilde işleme rejimi kapsamındaki eşya serbest dolaşımda mıdır? Mesela tecrübelerinizden soralım. Değildir değil mi? Yani dahilde işleme şartlı muafiyete tabi tuttuğunuz bir eşya serbest dolaşımda mıdır arkadaşlar? Değildir. Değil mi? Adı üstünde çünkü. Şartlı muafiyet. Şartı şu. İthal eşyasını getirdim. Bir işleme faaliyetine tabi tutacaksın ve bunu işlenmiş ürün olarak Türkiye Gümrük Bölgesi'nin dışına ya da Türkiye'nin anlaşmalara dahil olduğu ülkelere ya da Avrupa Gümrük Birliği Gümrük Bölgesi'ne, EFTA ülkelerine göndereceksin. Şartı bu.
Peki sen bundan vazgeçtin. Eşyayı serbest dolaşıma sokmak istiyorsun. Yapabilir miyiz? Pekala yapabiliriz. İşte orada da kanunun işte girmeyelim 114-115. Maddesine göre istersen dahilde işleme rejimine tabi tutun tarihteki kur üzerinden serbest dolaşıma sokabilirsin. Doğru mu? İşte o zaman serbest dolaşıma girer eşya. Öbür türlü eşya serbest dolaşımda olmayan eşyadır. Ta ki işlenmiş ürün olarak Türkiye Gümrük Bölgesi'nden ihraç edilmediği sürece eşya serbest dolaşımda değildir. Bu eşya için ne demiştik? Örnek vermiştik. Bir kumaş örneği vermiştik. Kumaşın daha ileri derecede işleme faaliyetine tabi tutulması, dikkat edin, serbest dolaşımda olmayan eşya var. Şartlı muafiyet kapsamında teminata bağlanmış vergiler, dumping, ilave gümrük vergisi, gümrük vergisi teminata bağlanmış ve şartlı muafiyet rejimi kapsamında duruyor. Doğru mu? Dahilde işleme kapsamında bu eşyayı siz yine Türkiye Gümrük Bölgesi dışına gönderip daha ileri derecede bir işleme faaliyetine tabi tutabilirsiniz. Örnek verirken de şey demiştim, bir kumaş örneğinden bahsetmiştik. Bunun üzerine yapılması gereken, yani çok bilinen bir örnek olduğu için bir işleme faaliyeti yapıldığını düşünün ve bunun burada yapılmadığını, yani Türkiye'deki yerli üreticiler tarafından bunu yapılamayacağını düşünerek bunu örneklendirelim. Bunu işte X bir ülkeye gönderdiğinizde, üçüncü ülkeye gönderdiğinizde bir işleme faaliyeti yapılacak ve bu eşya tekrar geri geldiğinde ne yapıyorsunuz? Hangi rejim uygulamanız lazım? Yine bu eşyayı serbest dolaşıma sokamazsınız arkadaşlar. Çünkü siz şartlı gönderdiğiniz için yine dahilde işleme rejimi kapsamında siz bunu geri getirirsiniz. Vergi ve resimleri, yani işlenmiş ürün olarak diyorum. Dikkat edin. Tekrardan teminatlarını bağlayıp eşyayı dahilde işleme rejiminde tutarsanız ne zaman bu rejim sonlanır? Bu eşyayı işlenmiş ürün olarak artık ihraç ettikten sonraki süreçte arkadaşlar eşya fiilen Türkiye Gümrük Bölgesi'ni terk etmiş olur zaten.
Eşyanın ithalatı yapılabilmesi için bir şartımız var. O da nedir? Zaten Gümrük İdaresi de bize dün yazı yazdı.
Hı hı.
Diyor ki gidip
Arkadaşlar bu konuyu bak, canlı bir konu, çok dikkat ediniz.
evet.
Canlı, cap canlı bir konu.
Diyor ki bu eşyanın ithalatı izne tabidir. Yani bunu gümrük idaresini karar veremez. Bunun izin verecek merci bakanın bizzat kendisi. Yani Ticaret Bakanı. Bakanlık izin veriyor. O da niye istinaden veriyor? Eskiden ithalat rejim kararının 7. maddesinde orada bir gerekçe vardı. Diyordu ki işte ekonomik şartlardan bulunması çok zor olan bir parçadır ve ithalat yapacak olan firmanın bu eşyaya gereksinimi mutlaka ithal yapılması gerektiğinden dolayı ithalatı uygun görülmüştür diye bir izin veriyor. Yani şahsa münhasır, eşya münhasır, tek bir kere mahsus bir izin. Firma o kart eğer o şekilde bakanlığa gidip izin alabilirse o izine istinaden kullanılmış makine ithalat kapsamında değerlendirilip, yani ithalat rejim kararı 7.
7. maddesi.
7 kapsamında değerlendirilip ithalatın vergi resimlerini ödeyip hariç ayrıca bir ticaret politikası önlemi varsa, yani mesela atıyorum o kartta Telekomunikasyon Üst Kurumu'ndan izin alınması gerekli.
Uygulanmak suretiyle.
Tabii ki o izinlerin de alınma kaydıyla ithalatını yapabiliriz. Ama öncelikli olarak buradaki mesele şu, Sinan Bey de söyledi. Yani o eşyanın kullanılmış makine kapsamında olup olmayacak, standart kapsamındaki eşyadan bahsediyor. İlk bahsetti.
Standart değişim kapsamındaki bir eşya olabilir mi?
Evet, değişim kapsamındaki eşya. Çok firmalar genelde bu tip acil reaksiyon yaptığı için, sirkülasyon yapabilmesi için hemen karşı firma diyor ki bana aciliyetinden benim makinem durmasın, bir parça gönder. Biliyorsunuz parçaların da 9 ay listede büyük olasılığı yoktur zaten. Mutlak surette sıfırsa ancak ithalat mümkün. Aksi takdirde bakanlıktan izin alınması gerekir. Böyle bir sirküler sıkıntı yaşamamak için öncelikle firmalar bize böyle bir talep geldiğinde bunu öncelikli olarak bilgilendirmek lazım.
Gümrük İdaresi'nden izin almak. Yani öncelikle bir izin olayı, yani hariçte işleminin konusu olduğu için söyleyelim.
Tabii ki yani aynen öyle. Aynen öyle.
Mutlaka böyle bir ihtimal varsa, yani firmanın üretim hattında bir diyelim ki bir bozulma olacaksa o ürünün çıkarılması, bununla ilgili gümrük idaresine bir başvuru yapılması ve standart değişim kapsamında mutlaka bir ikame ürün için başvuru yapılması lazım arkadaşlar.
Evet. Başvuru yapılması lazım.
Yani o ürünü talep etmek lazım yurt dışından.
Mesela rejim çok daha vahim yolu. 400 dolardı eşyanın bedeli. Ben hesapladım. Orada şöyle bir olay da var. İzinsiz eşya ithalatı 35. madde, Gümrük Kanunu 235. maddede arkadaşlar gümrüklenmiş değeri bak. Gümrüklenmiş değerinin 2 katı. 3 katı mı? Yok 3 katı mı?
3 katı.
3 katı. Ben dün hesapladım. Yani
Şöyle gümrüklenmiş değerden gümrüklenmiş değerin iki katı diyor ya kanun, şöyle gümrüklenmiş değer derken aklımıza şu gelmesin arkadaşlar.
evet.
Sadece kıymetten aklınıza kıymet gelmesin.
Değil.
Gümrüklenmiş değer sif eşya için sırf kıymeti artı gümrük vergileri toplamı.
Gümrük vergileri. Mesela içerisinde bir eşya olsa o bütün vergi
Tamam, aklınızda öyle kalsın yani. Sadece eşyanın kıymeti olarak algılamayın. Eşya ile ilgili zaten gümrük idaresi şunu yapıyor. Sisteme müzekkeresini yazar. Bununla ilgili 235'in birinci maddesinin C fıkrasına göre ithali izne tabi eşyadır diye bir yazı yazar.
uygula.
Yani uygunluk, şart, izine tabi, lisansa tabi o maddeden bize bir yazı yazar. Gidin bununla ilgili izin alabiliyorsanız izin alın der. Usul kaide böyledir. Ondan sonra biz alamazsak daha sonra işte gümrüklenmiş değer ifadesi karşımıza çıkacak. Daha önceden biliyorsunuz bunlar mülkiyetin kamuya geçirilmesi, yani müsaade edilmesi vardı ki o artık yok. Yani elinden alıyordu gümrük senden eşyayı. Ya bunun ithal eğer izin verirse ithali uygundur. Ya da bunu üçüncü bir ülkeye transit de yapabilirsin der. Tamamen bakanlığın tasarrufunda olan bir şey. Ama bu direkt hani bunu biz işte gümrüğe terk ettik dersek orada biraz eksik olur.
Orada bir kıstas arkadaşlar unutmamak lazım. Kanunen yasak olan eşyanın gazete Yani onun istisna olmak kaydıyla kanuna yasak olmayan eşyada Hasan Bey'in dediği gibi üçüncü bir ülkeye transfer yapmak söz konusu.
Kanunda da ben sanki öyle. Sadece çevreye zarar verirse transfer yapmak.
O
Yani
Ya şimdi
yok. O yasak olan eşyanın o bir şeyde var. Kaçaklık kanunda bir değişiklik yapıldı. Onda var orada. Mutlak geldi ülkeye geri gönderme
ya kanuni yasaklılık şöyle diyebiliriz arkadaşlar. Hani biz bunu hani konuşurken hep şöyle diyoruz ya, bu eşyanın ithali yasak. Yasaklılık kanunla oluyor. Ya da izne tabi olduğu zaman genel düzenleyici idari işlemlerle oluyor.
idari işlem
Mesela kumar makinelerinin ithalatı yasak. Niye? Kanunu var. Kanunla konulmuş bir yasaklık var. İşte langırttır, mangırttır, tilttir. Hani konuşulan şeyler için söylüyorum. Bunlar da işte kanuni maddesi var. Kanunen yasak diyor. Bunun ithalatını yapamazsın.
yapılması ve transfer anlamında sahip.
Ama ithali mesela şimdi fikri ve sinayi hakları ihlal eden eşya var mesela. Buna şimdi yasaklayabilir misin bu eşya için? Genel düzenleyici idari işlemlerle ithale izin verilmez.
Mahkeme kararını verecek duruma göre. Eğer mahkeme kararı mülkiyetin fikri sınai hakların ihlal edildiğine dair kesin bir karar varsa eşya imha edilmek durumunda.
Ya şöyle yapıyor, imha edebiliyor, asli nitelikleri değiştir bunun diyebiliyor.
Onun dışında
Yani o eşyanın benzeri olmasın. Asli niteliklerinde değişiklik yapın da denilebilir. O tamamen mahkemenin kararı. Şimdi burada bizim demek istediğimiz, yani bu tarz bir eşya varsa arkadaşlar, yani bir üretim hattı ile ilgili ya da bir işletmenin ana bileşenleriyle ilgili bir sıkıntı yaşadığımızda, yani işletmenin demirbaşları ile ilgili bunlarla ilgili bir değişiklik yapılacaksa mutlaka bunlar işte hariçte işlem rejimi kapsamında işte bu ikame ürün dediğimiz standart değişimin mutlaka kullanılması gerekir. Ama bununla ilgili de mutlaka firmaları bilgilendirip bununla ilgili usulün anlatılması da gerekiyor. Yani böyle bir talebiniz varsa bunu mutlaka İl İl Gümrük İdaresi'ne başvuru yapılsın ve bununla ilgili siz yurt dışındaki sizin göndericininizle de konuşun. Göndereceğiniz eşya aynı kalitede, aynı fiziksel özelliklerde olmalı. Kullanılmışsa kullanılmış olmalı. Cihaz çünkü kullanılmıştır. Mutlaka bunu karşı tarafta bildirin. Diyelim, bununla ilgili var mı? Burayla ilgili sorularınız?
Yoksa sanayi firmalar.
Mesela alsattan kastımız
Atıyorum, ben de bir
ikame ürünü şimdi burada dikkat edersen ikame ürünü alsata konu etmezler. Sonuçta sen bununla ilgili mutlaka altını doldurman gerekir. Yani gümrük idaresine başvurduğunda
Mesela şimdi ben de var ya bir tane bıçak.
ha sen ilk konuya mı gittin? İlk madde için mi konuşuyorsun?
Ben bir tane bıçak firma var ya.
Hı hı.
Rekabet ediyor ya bazı firmalar.
Hı hı hı.
Biz firma Geldi bana işte bu makinamda bu bozuldu, sen bana bunu getirmiştin, tekrar Almanya'dan getir. Ben bu yurt dışındaki firmayla görüştüm ama benim gümrük işlerim yani o
Tabii mutlaka aynı şekilde başvuru yapabilir.
bunu
Ama
uçak getirip firma mı yapıyor yoksa
yok, getirecek olana yaptıracaklar ama bunun altını nasıl doldurman lazım? Sen bunu nerede kullanacaksın? Mutlaka o firmayla da ilgili senin şeyini isteyecekler.
sözleşme
Bağlantını isteyeceklerdir. Onu da eklemen gerekecektir.
sanayide olmasına gerek yok.
İşte ikame ürünün anlamı nerede ne şekilde kullanılacağının altını doldurman gerekiyor. Yani sen bunu diyelim atıyorum X firma için Y firmasına mı vereceksin bunu? Y firmasına vermiş olduğun eşyanın da mutlaka ilintisini isteyecektir gümrük idaresi. Altını doldur diyecektir.
Yok yani firma nezdinde öyle bir şey yok ama
Cümlenin sırasında şey dediniz ya, ilgili gümrüğe beyanı bulunması gerekiyor. İşte benim üretimim duracak.
tabii.
Ben bir şey
Hayır şöyle, özür dilerim, orası yanlış olmuş olabilir. Yani aslında bu eşyayı niçin getirmek istediğinin altını doldurman gerekiyor. Yani sen bu ürünü getireceksin ama niçin getiriyorsun? Yoksa senin elindeki şöyle diyelim, elinde bir tane kullanılmış eşya var. Sen bu eşya için mi yeni bir eşya isteyeceksin? Onun için mutlaka ekspertiz raporu. Yani o eşya artık faal olarak çalışmıyor. Bizim burası için konuşalım. Buranın işte en diyelim ki en önemli diyelim bileşeni ne? Bizim bilgi işlemimiz değil mi? Bilgi işlemimizdeki bir serverımız bozuldu. Ve bu server'ı da Türkiye'de bulamıyoruz. Bunu yurt dışındaki göndericiden ya da ihracatçıdan istemiş olacağız. Bunu nasıl talep edebiliriz biz? Bunun bozulmuş olduğunu nasıl ispatlarız? Bizim bilgi işlem bölümü ya da buradaki sanayi odaları, onlara göndeririz, deriz kardeşim bakın bunun tamiri burada mümkün değil. Bunun için benim mutlaka göndericiden ikame bir ürün almam gerekiyor. Yoksa benim sistemim çökecek. İşte bu durumlarda gümrük idaresine başvurman gerekiyor. Evet, benim bunun aynısını ya da benzerini getirmem gerekiyor diyorsun. Olay bu. Anlaşıldı değil mi buraya kadar? Şimdi vergilendirmeyi diyelim arkadaşlar. Çok hani rutin olarak yapıyoruz. Ben çok da mevzuata bağlı kalmak istemiyorum. Size sıkmak istemiyorum. Çünkü sınav yeni bitti. Aynı konulara da tekrara gerek yok. Şimdi burada bir vergilendirme esprisi var. Vergilendirmede şöyle arkadaşlar. Şimdi siz eğer işlem görmüş ürünü vergilendirmek istiyorsanız, işlem görmüş ürün neydi? Bizim geçici ihraç ettiğimiz, hariçte işleme faaliyetine tabi tutmak üzere gönderdiğimiz geçici ihraç eşyasıydı. Bununla ne yapılıyor? Bir işleme faaliyeti yapılıyor arkadaşlar. Doğru mu? İşleme faaliyeti. İşleme faaliyeti ne olabilir? Aksam, parça üstüne eklenmiş olabilir değil mi? Buna bir servis hizmeti verilmiş olabilir. Size burada bir fatura kesiliyor. İşçilik faturası kesiliyor. Geçen hafta da demiştik ki işçiliğin vergisi olmaz. Bir hizmettir demiştik. KDV'nin konusudur demiştik. Sadece KDV'si ödenir demiştik. Doğru mu? Hatta örneklendirirken de şöyle yapmıştık.
Peki bu işçiliği nasıl beyan edeceğiz biz demiştik. Bir eşyanın kıymeti var. Bir de yapılan işçilik var. Biz işçiliği alacağız demiştik. İşçiliğin maliyetine aksam, parça, oradan gelirkenki navlun ve sigorta giderlerini beyan ederek bir beyanname oluşturacağız demiştik ki bunu zaten rutinde yapıyoruz. Hepimiz yapıyoruz. Doğru mu? Bu bizim aslında neyimiz? Hariç işleme faaliyetine tabi tutulan işlem görmüş ürün olarak getirdiğimiz eşyanın serbest dolaşıma sokulması. İşte biz bunu vergilendiriyoruz. Peki iki durum var demiştik. Tam muafiyet, kısmi muafiyet. Tam muafiyet nedir? Kısmi muafiyet nedir o zaman? Şimdi bu birinci maddede anlatılan, yani yukarıda anlatılan arkadaşlar, dikkat ederseniz ithalat vergileri, işlem görmüş ürünlere ait ithalat vergileri tutarından geçici ihracat eşyasına en son işleme faaliyetine tabi tutulduğu ülkeden aynı tarihte ithal edilse idi uygulanacak olan ithalat vergi tutarının indirilmesi suretiyle hesaplanır demişti. Kanun maddesi böyle diyor ama bunu şimdi yalınlaştırmak için biz şimdi normal eşyayı vergilendiriyoruz. Doğru mu? Biz bir işleme faaliyetine tabi tuttuğumuz eşyadan bahsediyoruz. Burada ise neden bahsediyor? Hani örnek verelim bunu, yine bilinen örnek olduğu için. Kumaş gönderdik de kumaşı gömlek olarak ithal ediyoruzu biz vergilendiriyoruz. Şimdi bu vergilendirmenin usulü bu. Peki biz bunu nasıl vergilendireceğiz? Diyor ki sen kumaşı gönderdin. Kumaş senin serbest dolaşımda olan eşya. Ama gömlek ithal edeceksin. Burada kısaca şunu diyor arkadaşlar. Aynı ülkeden sen sanki kumaş ithal ediyor musun gibi kumaşın vergilerini hesapla. Çok detaya girmeyeceğim. Daha böyle yalın anlaşılsın diye söylüyorum. Sonra gömleği de serbest dolaşıma sokuyormuş gibi. Gömleğin vergilerini hesapla. Tamam. Kumaşın vergilerinden gömleğin vergilerini çıkar. Sen aradaki farkı vergilendir. Neden? Zaten göndermiş olduğun kumaş senin kumaşın. Serbest dolaşımda olan eşya. Sen gömlek ithal ediyorsun. Yani kumaşı gönderdin, gömlek ürettirdin yurt dışında, doğru mu? Sen şimdi gömleği vergilendirmen gerekiyor. Peki vergilendirmeyi nasıl yapacaksın? Onun usulünü anlatıyor aslında kanun maddesi. Kumaşı diyor sanki diyor o ülkeden ithal ediyormuş gibi bir beyanname oluştur. Sonra gömleği de diyor ithal ediyormuş gibi beyannamesini hazırla. Arasındaki vergi farkını bul. Tamam. Serbest dolaşıma sokarken ki o fark senin aslında nihai olan vergilendirmendir diyor. Anlaşıldı mı bu? Burası. Peki. İndirilecek tutarın hesaplanmasında geçici ihraç eşyasının hariçte işleme rejimine ilişkin beyannamenin tescil tarihindeki miktar ve niteliği. Burası belki kanun lafzıdır. Belki çok karışık olabilir. Burada şunu anlatmaya çalışıyor arkadaşlar. Sen ihracatı gönderdin ama senin diyor getirdiğinin önemi yok. Ben giden ihracat beyannamesine bakarım. Yani burada şunu anlatmaya çalışıyor. Hariçte işleme rejimine ilişkin beyannamenin tescil tarihindeki miktarı ne? Ne kadar kumaş gönderdin? 500 metre ya da 1000 metre gönderdin. Niteliği ne? Ben onlara bakarım. Onun üzerinden sen gömlek mi ithal ediyorsun?
Gömlekle ikisinin şeyini dikkatine alırım. Gömleğin ve kumaşın niteliğini dikkate alırım. Sen ne kadar kaç birim 1000 metre kumaş gönderdin. 1000 metre kumaştan 5000 tane mi gömlek ithal ediyorsun? Gönderilen kumaş ve gelen gömleğe bakarım diyor arkadaşlar. Özetle çok detay girmeyeyim. İşlem görmüş ürünlerin kıymeti nasıl belirlenir anlatmıştık. Kıymeti siz nesnel ve ölçülebilir olmalı arkadaşlar. Öyle kafanıza göre bir kıymet koyamazsınız. Burada koyduğunuz kıymette kanunun 27. maddesi eşyanın kıymetini anlatır. Eşyanın kıymetine ilave edilmesi gerekenler, eşyanın kıymetine ilave edilmemesi gerekenler. Aslında siz hep konuşuyoruz. Yeni arkadaşlar için söyleyelim. Öncelikle arkadaşlar sizin için 3 unsur lazım. 1. Eşya. 2. Bir tarife. Doğru mu? 3. Bir kıymet. Ya bu 3 unsur. Zaten menşeyi zaten söylüyoruz. Bunlar olmadan zaten bir vergilendirmeden bahsedemezsiniz. Eşya olacak mutlaka. Onun bir kıymeti, bir de tarifeniz olmanız lazım arkadaşlar. Tarife zaten eşyanın ticaret politikası önlemleri, vergilendirme noktasında olması gereken doğru bir tarifelendirme. Yani tarif ederken eşyayı doğru bir tarifelendirme ile beyan etmeniz gerekiyor. Daha sonra işte eşyanın kıymeti ve vergilerini doğru hesaplamanız gerekiyor. Bu üç unsur olduğu sürece kıymet işte o zaman devreye giriyor. Yani kıymeti mutlaka eşyanın satış bedeli olmalı ki işte o 27. maddede o satış bedeline nelerin ilave edilmesi gerektiği, nelerin ilave edilmemesi gerektiğini 28. madde zaten bize söylüyor. İşte bu 27. madde yapılan atıf, dikkat edin parantez içi ifadeye, ithal eşyasına katılan malzeme. Hangi ithal eşyası bu? Sizin hariçte işleme rejimi kapsamında serbest dolaşımda olan eşyayı gönderdiniz ya yurt dışına. Buna neler yapılıyor? İşte katılan malzeme, aksam, parça ve benzerleri diyor.
Düğmeye bir şey demiyor. Gömlek geliyor, üzerindeki düğmeye bir şey demiyor ama üzerindeki etikete bir şey diyor.
Evet, yani onu anlatmaya çalışıyor.
Ama etikete birden onu bir vergilendir.
Aynen öyle. Yani burada anlatılmak istenen ithal eşyası, yani siz eşyayı gönderdiniz, daha sonra serbest dolaşıma sokacaksınız. Burada vergilendirmenin usulü nasıl olmalı? İşte hariçte işleme rejimini kullandığımız için söylüyorum. Bir iki durum var, onu da söyleyelim. Tam muafiyet, kısmi muafiyet dediği nedir burada? Yani tam muafiyet ne, kısmi muafiyet ne? Şimdi siz serbest dolaşımda olan bir eşyayı hariçte işleme rejimine tabi tutarak işleme faaliyetine tabi tutulmak üzere gönderdiniz. Doğru mu? Şimdi size firma şunu diyebilir. Ben bunu garanti sözleşmesi kapsamında bir de yükümlülüğümden dolayı ben size bunu ücretsiz olarak yaptım. Diyebilir mi? Pekala diyebilir ama bunun altını doldurmanız lazım. Niye? Siz bunu hem KDV'den muaf hem de vergiden muaf çekmeniz gerekiyor. Peki anladık ama muafiyet nerede? Neye göre muaf? Burada arkadaşlar dikkat ederseniz KDV kanununda burada zaten atıfta bulunuyor. İşte kanunun diyor, bu KDV kanunu 16. maddesi. İthalatta istisna başlıklı madde arkadaşlar. 4458 sayılı Gümrük Kanunu 167. maddesinin 5. fıkrası. Geçelim onun 7. fıkrası geçelim. Rejimler var bakın orada. İthalat, geçici ithalat ve hariçte işleme ile geri gelen eşya ilişkin hükümleri kapsamında gümrük vergisinden muaf ve müstesna olan eşyanın ithali KDV'den de neymiş arkadaşlar? Muafmış değil mi? KDV kanunu söylüyor bunu. Yani diyor ki eğer gümrük kanunu bir muafiyet uygulamışsa benden de muafsınız diyor. Dolayısıyla tam muafiyetten bahsediyorsanız, eğer garanti sözleşmesi kapsamında tam muafiyet uygulanmışsa bu eşyaya ve bunu yurt dışı size ispatlayabiliyorsa KDV'yi de ödemezsiniz. Demin bahsetmiştik ya işçiliğin KDV'sini ödemek zorundasınız diye. Burada KDV'yi de ödemezsiniz. Zaten karşınıza vergi de çıkmayacağı için tam muaf olarak çekebilirsiniz. Kısmi muafiyette ne demiştik? İşte işçiliği vergilendirirsiniz. Bunun vergisini KDV'sini ödemek zorundasınız demiştik. Diğer türlü de oldu. Eşyayı size yurt dışı, ben bu eşyayı tamir edemiyorum dedi. Tamiri mümkün değil. Ne yapacaksınız peki? Eşyayı geri de getiremiyorsanız yerine yenisini gönderdiler diyelim. Bu eşyayı nasıl çekmeniz gerekiyor? Bu tamiri mümkün değil ya bunun. Size o zaman yerine yeni bir eşya göndermesi gerekebilir. O da yine garanti sözleşmesi ve yükümlülükten dolayı diyelim o kapsamda gönderiyorsa bunu. Bu eşyayı arkadaşlar normal bir eşyaymış gibi serbest dolaşıma giriş rejimine tabi tutmanız gerekir. Varsa vergileri, varsa izinleri, varsa diğer kurumlardan alınacak belgeler, bunları da mutlaka o beyannameye eklemek zorundasınız. Peki biz gönderdik ama eşya gelmedi. O eşya ne olacak? Onu ödemiş olduğunuz vergiler vardı serbest dolaşımı sokarken. Doğru mu? O eşya için arkadaşlar geri verme kaldırma yapıyorsunuz. Yani kanunun 213. maddesine göre eşyanın yatırmış olduğunuz vergiler, ithalat vergileri nelerse onları gidip gümrük idaresinden talep ediyorsunuz. Çünkü niye? Gelmeyen bir eşya var. O eşyanın da mutlaka neden gelmediğini de yurt dışından ispatlamış olmak zorundasınız. Yani hariçte işleme rejiminden, şimdi rejimlerden atıldı. Şimdi geri gelen eşya için neyi konuşuyoruz biz? Geri gelen eşyada gümrük vergisi muafiyeti var mı? Peki şartı ne? 3 yıl içerisinde geri gelirse değil mi gümrük vergisi? İşte onu anlatmaya çalışıyor. Diyor ki gümrük vergisi bir muafiyet uygulamışsa kanun olarak benden de muaf diyor. Diğer taraftan hariçte işleme rejiminde zaten sen serbest dolaşımda olan bir eşyayı gönderiyorsun. Zaten gümrük vergisi yok ki bu eşyanın. Ondan muaf benden de muaftır diyor. Buna dikkat edelim. Bizde şeyi
Kanun 168. maddesindeki geri gelen eşyadaki muafiyet var ya, gümrük vergisi sıfır. Buradaki kasteden o zaten. İşten geri gelmesi halinde 168.
muafiyet.
maddeye göre muafiyet.
Yoksa şöyle bir muafiyet yok yani. Hani bütün gümrük vergileri muafiyet anlamı çıkmasın. Son cümleyle bitirelim.
Alırız. Alırız. Bir diğer husus var. Onu da söyleyelim, bitirelim konuyu arkadaşlar. Şimdi rejim ihlali dediğimiz bir husus var. Böyle 238. madde rejim ihlalidir arkadaşlar. Şimdi girmeyeceğim, çok vakti de almayacağım. 238. maddeyi açtığınızda rejim ihlallerinde hariçte işleme rejimi yoktur arkadaşlar. Dikkat edin. Gümrük kontrol altında işleme vardır. Dahilde işleme rejimi vardır. Doğru mu? Bu rejimler varken mesela hariçte işleme rejimi sayılmaz. Neden? Zaten eşya fiziken serbest dolaşımdadır. Serbest dolaşımda olan eşya için 1-238'den bahsedilmez. Dolayısıyla size uygulanacak ceza, söylediğin için söylüyorum. 3 yıllık süre arkadaşlar hariçte işleme rejimi içinde geçerlidir. 3 yıllık süre, size verilen süreler 12 ay, hani belge için konuşalım bunu ya da gümrük idaresi izni için 12 aydır, artı 12 ay daha verilir ama neticede sizin toplamda almanız gereken süre ya da size uygulanması gereken 3 yıldır. 3 yıl içinde zaten geri gelen eşya kapsamında bu eşyayı geri getirmeniz gerekir. Getirmediniz ne olur? Ya buna fatura kesip ihracatını gerçekleştirmiş olursunuz ya da getirmezseniz uygulanabilecek en şey ceza arkadaş usulsüzlük cezası olur. Bunu da söylemiş olalım. Bu hafta dersimizi bitirdik. Hariçte işleme ile ilgili eğer sorularınız varsa yine özelden de sorabilirsiniz.